Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Going Balls oynayacağız. Going Balls oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Bugün işte öyle takılacağız. Bu arada okuldan geldim. Okulun son günüydü bugün. Okulun son günüydü. O yüzden hafta sonları size çok güzel videolar atacağım. <laughs> Neyse. Bu arada 400 abone olmuşuz. Birinci ondan teşekkür ederim. İnşallah 500 oluruz. Neyse başlayalım oyuna. Biri benden şey istemişti. Adı neydi? Going Balls oynar mısın demiş. Ben de oynarım. Ben takipçilerimin istediği şeyi oynarım. Bu arada yeni top aldım ha. Yeni top aldım. Oyuna biraz uysun. Reklamlarda genelde böyle şey oluyor. Hadi. Ya bu... Tamam. Ben bu arada biraz oynadım. Sabah kalktığımda şey yapmıştım. Sabah kalktığımda yükledim. Ne ya? 10 lira verdi. Neyse. Tamam, bana ne? İstemiyoruz. No thank you. Hayır, teşekkürler. Öf. Lan bunu okulda suluk diye kullansam olur. Ya suluğum var. Da bana su yetmiyor. Hem bunu yedek su diye kullanırım ha. İçine su koyarım. Bitti. Öyle böyle işte. Neyse. Geçelim. Aynen. Her yerden bir şey geliyor. İlk defa bunların ne işe yaradığını öğrendim. Ya bu... Oha! İlk defa şey yaptık. Oyun bu arada sarıyor. Yüklemenizi tavsiye ederim. Zaten videonun başında gördüm. Zaten videonun başlığından bakarsınız. Hadi 50'ye girdi. Ha, iyi kötü. İyi kötü 50 yani. Şey, kıyafetlere bakalım. Kıyafet dediğime bakmayın da. Bak burada şey işler var. Aslında ilk top buydu. Sonradan. Elmayı alsak mı? Elmayı. Şunu beğendim. Şunu alacağım o yüzden.
Güzele benziyor. Oha, yollara bak. <gasps> Yollara bak, yollara bak. Oha. Of, oyun sarıyor lan. Lan oyun gittikçe şey oluyor. Çok eğlenceli. Ben bunu tablete yükleyeceğim. Lan bak şimdi demeyin ha. Tabletinde hani yer yoktu. Ne yapayım? Ön bellek var ya, onu temizliyorum işte, öyle şey oluyor. O bayağı paramız oldu. Ön belleği temizliyorum, yer açılıyor. Şimdi 5 GB'lık yer var. Bu oyun neredeyse 200 MB diyelim. Oğlum tabletimde neredeyse 1000 tane oyun var. Şaka maka 1000 tane oyunum var lan. Aa, dur. Neyse. Ya bu arada telefonu düz tutuyorum ya. Telefonu düz tutuyorum ya. Videoda telefonum böyle düz gözükecek. Öf. Çok kötü ya. Ama oyun sarıyor bu arada. Oynamanızı öyle bir tavsiye ederim ki. Köye gitmeden mesela bunu indirin abi. Baksana ne güzel güzel. Ne güzel güzel. Bu ne? İyi tamam. Aa! Çok güzel. <gasps> Oha, yollara bak. Yollara bak. Sanki böyle değil lan yollar. Yo. Oo, hammer var. Hammer var oğlum, yuh. Lan. Hızlı. Hızlı ol biraz. Çok yavaş. Ha. Oğlum şunun neredeyse hepsini bitirdim lan. Oha, öküzün tekiyim biraz. Hepsini bitirdim ya, hepsini içtim. Oğlum okulda çok susadım. Suluğumdaki su yetmedi. Yedek suyum yetmedi. O kadar susadım ya. Bugün nedense çok susadım ha. Çok susadım bugün ya. Neden anlamadım. Çok susadım. O kadar susadım ki. Şuradan geçer miyiz? Ya. Geçsene işte. Geç. Thank you. Hey! Düşüyorduk. Bu arada anneme teşekkür ettim, haberiniz olsun. Oha, 500'ümüz oldu lan. Hadi buradan da ver bakayım. 100'e gir. Neyse lan. Parayı biriktirelim.
Bu ne? Oha, bu ne? Bu ne? Oha, bu ne? Bu arada sesi fullledim. Lan! Hey! Sesi fullledim de dayanamadı kulaklarım. Zaten o sınıfta hayvan gibi ses var. Ya neyse. Kendi Türkçeme artık sinir olmaya baş. Bak ne dediğimi bilmiyorum. Ya hızlı git. Ne ara 6 dakika oldu? Ne ara 6 dakika oldu? Neredeyse 7 olacak. Neredeyse 7. Çıksana. Dur. Aa, ben buranın anlamını bildim. Buradan para toplayacağız. Açtık işte hadi. Aa, bu ne? Drop. Hı. Hı. 100 lirayı aldık. <gasps> 730'umuz oldu. Tamam. Para toplayacağız ha, haberiniz olsun. Tamam mı? Bak burada şeyler var, paralar var. Bunları toplayak abi. Bak bir de 10 10 veriyor. He, bonus level. Topla. Dur. Bir de 15 dakikada yap. Oo, bir şey var burada. Ya. Tamam. Oha, yine mi? Oğlum şu elma ne? Bak elmayla şey var. Aa, şey var değil mi? Bu ne? O çok şey var oğlum ya. Neyse. Bak. Neyse oynayalım. Gittikçe zorlaşıyor. Aa, portal mı var? Dur lan. Dur dur. Aa. Ay. 12. Aa, ortada bir şey var. Oha! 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 Oğlum bu ne? Oğlum bu oyun çok eğlenceli.
Artık en sevdiğim oyun bu neredeyse. Ama tabii öyle. Oh, 100 lirayı aldık. Ay. Oha, 1200'ümüz olmuş. Gel gel. Bakak ama. Gel lan. Aa. Ne lan? Oy, çok güzel geçti. Annen, annen. Ben bu videoyu 15 dakika yaparım vallahi. Ama sevmedim ya bu topu. Ne bileyim. Şeyle. Aa. Biraz top şeydi ya, böyle değişik. Böyle penguen gibi. Aa, karpuz. Neler var? Benim bir tane beğendiğim şey vardı. Bir şeyler vardı. Ha bak, elma var. Alalım abi. Ben elmayı beğendim çünkü. <gasps> Yavaş. Yavaş. Ah ağzım. Ben susadığım için aldım da. Her içtiğimde susuyorum. Hadi değişik. Yavaşla. Oğlum ben küçükken bu oyunun reklamını çok görüyordum ama yüklemiyordum. Neden? Çünkü oyunu beğenmemiştim. Oyunu beğenmemiştim ama çok güzel oymuş ya. Ben küçükken neden beğenmedim bu oyunu? Şu an kendime soruyorum. Kafama göre açıyorum bu arada. Aa, şeyleri doldurunca karpuz alıyoruz. Neyse. Oh! Yeni top mu aldık? Dur. Dur abi. Abi dur. Abi. Abi dur. Abi dur, yeni şey aldık. Garbuz aldık. Yo. Bir bok almamışız. Neyse. Aa, bonus level. Para. Paraları topla. Para lazım bize. Yeni şeyler alacağız. Çok güzel. O şeyi aldık. Yokuşmuş. Aa, çıkmadı. Aa. Da yine hızlanacağım. Bak zorlanıyor bu. Tamam. Dur. Nasıl çıkacağız? Çok hızlı gelmemiz lazım.
Hızlan hızlan. Parayı boş ver. Çıksana. E çıkmıyor. İlk ve sondu. Hadi çık, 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 çık. Çıkıyor, çıkıyor, tamam. Böyle ekrana. Woohoo! Aa, hayvan gibi paramız oldu. Hemen de neyse ya, o kadar para var. Açalım abi, ne verecek? What? Okay. Aa! Aa, yeni şey aldık. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Yarın bu arada iki tane video gelecek büyük ihtimalle. Çünkü yarın okul yok. Neyse, bay bay. Yarın büyük ihtimalle iki video gelir, haberiniz olsun.